Herkese selam, ben Paladin. Bugün 15 Eylül. Bir saatlik bir çalışmamız oldu. Kısaca ne yaptığımı göstereceğim şimdi size. Bugün de her zamanki gibi geometri çalıştık. Üçgende kenar ortay bağıntılarını zaten bitirmiştim. Soru çözümlerini izleyecektim. Şöyle birkaç sorusunu izledim bunun. Yani çok fazla bir şey yapmadım tabi. Bu soru güzeldi mesela. Bu soruyu nasıl yapamadım anlamadım bile. Bu soru da güzeldi. Bazen yapıp da yine de beğendiğim soruları da işaretlediğim oluyor. Mesela bu sorular da güzeldi, evet. Bunu yanlış çözmüşüm mesela. Bunun doğru çözümünü yazdım buraya. Bu sayfa boştu zaten. Bunları zaten öncesinde çözmüştüm. Daha bunların çözümlerini izlemedim. Şöyle üçgende eşik benzerlikten bir test çözdüm galiba. Ama çok zorlandım testte. Soru çözümlerini de daha izlemedim. Yarın izlemeyi düşünüyorum. Bugün böyle bir çalışmamız oldu. Aslında bana sorarsanız birazcık az oldu. Ama yapacak bir şey yok. Bir her zaman sıfırdan büyüktür. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.